Mutlaka sizlerin de bazı sorunları vardır.
Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Bahçavan, Balıkesir Üniversitesi Dursunbey Meslek Yüksekokulu'nda öğrenimlerini sürdüren ve Yurtkur'un Dursunbey Yurdu'nda konaklayan öğrencilerle söyleşi gerçekleştirdi.
Dışarıdan gelen insanlar bunları daha iyi görebiliyor. Bu sebepten bir de sizin gözünüzden görelim, sizden duyalım diye birlikte bir sohbet edelim dedik.
Öğrencilerin Dursunbey ile ilgili sorunlarını ve önerilerini dinleyen Başkan Bahçavan, öğrencilerin gözünden ilçede yapılabilecekleri değerlendireceklerini söyledi.
İşte sizlere hizmet etmeye uğraşıyoruz. Sizleri de buralardan mezun olduktan sonra mutlu bir şekilde göndermek istiyoruz ki
Öğrenciler Balıkesir Dursunbey arasında sefer yapan otobüslerin fiyatlarını oldukça yüksek bulduklarını ve kendilerine yapılan öğrenci indiriminin daha fazla olmasını istediler.
Toplu taşıma 11 milyon bence öğrenciler için fazla, nasıl diyeyim, 7 veya 8. Hani bazen 11 yerine 12 bile alıyorlar öğrencilerden. Kurnazlık yapıp.
Balıkesir'e gidiş gelişi mi diyorsunuz?
Evet.
Bir pazara çıktığımızda bile hani öğrenci olduğumuzu anladıkları zaman çok fazlasıyla bize yardımcı oluyorlar. Ama arkadaşımızın dediği gibi biz de biletten yana sıkıntımız var. Geçen sene bize demişlerdi indirim olacak. Öğrenci daha indirimli gidecek. İşte haftada bir gün öğrenci için özel 5 lira olacak. O civarlarda bir fiyat olacak demişlerdi. Ama indirim yerine daha çok yükseldi fiyatlar. Bu sene biz şaşırdık geldiğimizde.
Biz bunu gerekli yerlere iletiriz.
Evet.
Yani ben de gerçekten muzdaribiz ve dışarıdan gelenler de bu şekilde söylüyor. Hatta ben ileride inşallah şu Saz'da Suçıktı'da bugün yine onu konuşuyorduk. Bugün iki tane peyzaj mimarımız geldi. Güzel düzenlemeler yapacağız. Burada bungalov tipi evler yapacağız Suçıktı bölgesinde. İnsanlar özellikle buraya gelsin, burada konaklasın diye çalışmalar yapacağız. Bu arada diyorum mesela hafta sonları 1 liraya otobüs biletleri yapmamız lazım bizim buraya.
Yurdun balkonlarına gölgelik, havuz fiyatları, kamp yapma ve yol desteği, TV programlarına katılmada destek, banka ATM'si gibi birçok konuda başkana sorunlarını ileten öğrenciler bu konularda Başkan Bahçavan'ın kendilerine yardımcı olmasını istediler.
İnşallah.
Su çıktı yolumuz çok güzel oldu. O gidiş geliş yolu, alt yol çok güzel oldu. Bu saz yolumuz çok güzel oldu.
Daha güzel olacak inşallah.
Halk oyunu öğrenip halk oyunu gösterisi yapabiliriz.
Ama bunu size hep söylüyorum eğitimlerde. Kimler katılacak halk oyunları? En azından buradan Dursunbey oyunlarını öğrenip gidin.
Yani
Hani
Mesela Dursunbey Meslek Yüksekokulu'na ait bir topluluk olursa mesela erkekli kızlı, yani sizlere halka olarak bir oyun düzenlesek daha iyi olur bence.
Ben hani geçen sene ben de çok hani hatta en yakın arkadaşımla geldik buraya. Çok hani sıkılıyorduk, gidelim buradan, hani geçişimizi yapalım. Ama sonradan çok alıştık, şimdi gitmek istemiyoruz.
Yaklaşık bir saat süren oturumun ardından Başkan Bahçavan, programı düzenleyen Yurtkur Müdürü Hülya Düner'e ve ilgi gösteren öğrencilere teşekkür etti.
sizleri de buralardan mezun olduktan sonra mutlu bir şekilde göndermek istiyoruz ki.